Evet.
Ya burada insan sıkılmaz yani.
Sıkılmaz işte, onu diyoruz. Yani ufkunuz açık, ufkunuzu açık tutun. Dağlar karşınızda, baraj karşınızda, önünüz açık, bir esinti var. Hayal kurun, şiir yazın, kitap yazın, değil mi?
Evet.
Roman yazın, hayatınızı yazın. Hani bazıları diyor ya, benim hayatım roman.
Evet.
Ben Hayat Üniversitesi'ni okudum, değil mi?
Evet.
Ha işte gelin burada yazın hayatınızı. Efendim şiir yazın, değil mi? Şöyle bak doğaya, güneşe bak, gökyüzüne bak, tefekkür et, değil mi? Toprağa bak. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşini şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Ey çağdaş.
Evet abi. Sendeyiz.
Bende misin?
Sendeyiz abi.
Bizde kalın. Değil mi? Öyle derler ya.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Biz bu ara izlenmeler acayip düştü, biliyor musun?
Evet abi, çok düştü.
Yaz ayı herkes tatillerde, izlenmeler bayağı bir düştü. Önceden videolar şu anki videoların iki katı daha izleniyordu. Hele ev videoları çok çok fazla gidiyordu ama bayağı bu geçen seneler pandemiler falan, insanlar hep kapalıydı ya.
Evet.
Geçen seneler bayağı bir zorluk oldu. Şimdi bu sene rahat olduğu için herkes böyle dışarılarda, değil mi? Geziyor. Kimse ekranlara bakmıyor. Boş ver, bakmasın ya. Değil mi?
Bakmasınlar abi. Bakma.
Gezsinler, hayatını yaşasınlar.
Evet.
Evet değerli dostlar, bugün Balıkesir Manyas Necip Mahallesi'nde 3862 metrekare, 3800 metrekare diyelim düz hesap. Güzel bir tarlamız var. Baraj manzaralı, köyün üstünde, havadar konumda, çok hafif böyle %5 tatlı bir meyil. Önü de yol. Yaklaşık 45 metre yola cephesi var. Buradan kadastrol yoluna 45 metre cephesi var. Sınırımız bu tümseklik. Şu tümseklik sınır oluyor. Orası da yan komşu tarla. Arabayı bakın oraya bıraktık. Şuradan girdik. Yol araçla tarlanın içine kadar giriyorsunuz. Toprak yol. Kışın biraz çamur olur. Yazın rahatlıkla girilebilir. Güzel bir yer burası. Biz şu an tarlanın en üst sınırına çıktık. Burası tarlamızın en üst sınırı ve etrafı böyle çalılarla çevrilmiş. Doğal, doğal yollarla çevrilmiş bakın.
Yine buradan da sınırımız, bakın buradaki görüldüğü gibi çalılar. Burası sınır. Yani hafif dikdörtgen kareye yakın bir şekli var. Güzel bir şekli var. Aşağıda bakın baraj kısmen de olsa o mavilik olan yer baraj görülüyor. Baraj görülüyor. Dağlar görünüyor. Rüzgar gülleri görünüyor. Yani güzel, esintili, havadar. Böyle canınız sıkılmayacak, ruhunuz sıkılmayacak. Durduğunuz zaman buraya bir konteyner bir şey koyduğunuz zaman burada böyle baktığınız zaman ufkunuz açık değil mi?
Evet.
Hep ufku açık tutmak lazım değil mi? Bazı insanların ufku kapalı oluyor değil mi?
Yani bir şey yok. Hiç umudu yok ileriye dönük.
Neden o öyle deniyor acaba? Ufku kapalı. Yani ufkun kapalı. Neden diyorlar acaba? Neye istinaden insan öyle bir şey deniyor sence? Ya ileri görüşlü olamıyor, hayal kuramıyor, içine kapanmış, karamsar.
Bilmiyorum vallahi.
Yani öldük, bittik, yandık, şu oldu, bu oldu. Ya bir karamsar olmayan, şöyle ufkunu açık tut, geleceğe umutla bak. Yani değil mi?
Evet.
Ya umutla bakmak lazım. Yani Müslüman böyle olmalı. Ümit var olmalı. Hiçbir zaman umudunu, ümidini kesmemeli. Her zaman mücadeleye devam edip şükretmesini bilmeli ve mücadele etmesini de bilmeli. Yani bütün suçu başkalarında aramamalı. Biz öyle bir olduk ki toplum olarak bütün suçu hep başkalarında arıyoruz. Asıl suçlu kendimizde arasak, değil mi?
Evet.
Birey olarak kendimizde hataları görebilsek, kendi hatalarımızı görebilsek, kendimizi düzeltmek için mücadele verebilsek aslında o zaman işler çözülecek. Biz onun bunun kusuruyla uğraşıyoruz. O öyle dedi, bu böyle dedi. Bak onlar öyle yaptı da böyle oldu. İşte bunlar şöyleler, bunlar böyleler. Değil mi?
Evet.
Hep kusurları başkalarında arama. İşte asıl kusurlu insan gerçekten iyi bir Müslüman kendinde hatayı bulur, mütevazi olur. Efendim değil mi? Nefsine hakim olur. Yani değil mi? Mesele bu. Asıl mesele bu. Evet, burada arazi satıyorduk değil mi?
Evet. Burada asıl mesele, <laughs> buradaki asıl mesele de
<laughs> Burada asıl mesele arazi meselesi. Bu 3800 metre. Sen de beni uyarmıyorsun. Ben de giriyorum o konulara, gidiyorum yani.
abi işte atmosfer neyi verirse sen ona göre gidiyorsun.
3-5 tane koyunu sal şuraya. O koyunlar otlarken onları izle, değil mi?
Evet çok.
Bir depo koy, bir konteyner koy, bir şeyler yap, etrafını çevir. Efendim ağ çek.
Ya bir resim var ya, bir resim var ya abi, böyle yeşillik, 3-5 tane koyun, ufak bir kulübe gibi bir ev.
Şurada çeşme var. Evet. Evet.
Hep o resme bakıyoruz. Resme bakmaya gerek yok.
Değil mi?
Canlı yaşa.
Canlı yaşa, gel burada hayalini gerçekleştir ya.
Canlı yaşa.
Yani hayaller size aslında çok uzak değil. Tabii herkesin bir bütçesi var. Tabii bu işin Yani videoları takip eden insanlar az çok da bir şeyi elinde az buçuk bir şey var ki bir şeyleri takip edip de bir şey alma niyetindeler. Efendim tabii herkes bütçesine göre çok büyük paralar değil. Tabii fiyatlar yükseldi. Bu küçümseme namında söylemiyorum. Çok büyük para, çok küçük para, burada yanlış anlaşılmasın ama maalesef hayat düzeni değişiyor, hayat şartları değişiyor. Önümüzde neler olabilir, ne sıkıntılar çıkabilir. Tedbirli olmak lazım. Paranızı bankada tutmak yerine paranızı toprakta tutmak en güzel yatırım. Bu topraklar gelecekte parayla satın alınamayacak. O yüzden şimdiden toprağınızı alın, yerinizi alın. Efendim Allah muhafaza, toprağınız oldu mu eker, diker, biçer. En azından kendi ihtiyaçlarınızı en kötü ihtimalle görürsünüz ki toprakta her geçen gün değer yapıyor. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızda satılacak 3800 metre Manyas Necip Mahallesi'nde. Necip Mahallesi hemen barajın kenarında bir köy burası. Hemen köy aşağıda kaldı. Burası köyün üstünde tepede bir yer. Hemen üstümüzde de bir ceviz bahçesiydi değil mi orası?
Ceviz bahçesi.
Birisi ev yapmış oraya. Ceviz bahçesi var hemen üstümüzde. Buradan yolu da var. Toprak bir yolu var. Efendim köye de yakın. Köye 300-400 metre mesafede. Efendim köyde bakkal var. Manyas'a da yaklaşık 25 kilometre. Manyas'a bağlı. Manyas bir ilçe, hastane, sağlık ocağı hepsi ilçede mevcut. Köyde sadece bakkal var. Salı ve cuma günleri de Manyas'a buradan servis günde 2-3 kere oluyor. Pazar oluyor. İnsanlar işte doktorlar haftada bir kere köylere geliyor. İlaç yazmak için, kontrol için yaşlılara. Bu şekilde köyle ilgili, köyün halkı Pomak, Pomak halkı efendim. Yani başka vereceğimiz bir bilgi yok değil mi? Gönen'e de yaklaşık yine 25, Manyas'ta Gönen'e hemen hemen ortalama 25 kilometre mesafede. Bakın bu güzel tarlanın sahibi bakalım olacak veya burası satılacak mı göreceğiz. Evet, tarlada yürümek de güzel değil mi?
Evet.
Abi, sana gerçi biraz zor oluyor ama.
Zor oluyor ama yürüyoruz abi.
Ama toprak, sonuçta toprağa basıyoruz değil mi?
Evet.
Toprağa basmak güzel yani. O çekirgelerin zıplaması, hoplaması, efendim karıncaların bir telaşesi, değil mi? Bir şeyleri ne kadar bir şeyler toplarsam, biriktirirsem, kışa hazırlarsam, karınca, bütün hayvanlar kışa hazırlanıyor. İnsanoğlu neye hazırlanıyor acaba? Neye hazırlanıyor insanoğlu?
İnsanoğlu yani bir kısmı boş hayal peşinde yani öyle geçiriyor. Bir kısmı da ahirete hazırlanıyor.
<laughs> <laughs> Bazısı boş diyorsun, bazısı da ahiret.
Boş yaşıyor abi. Var yani çevremizde gördüğümüz, ailemizde gördüğümüz insanlar da var yani.
Evet.
Ben yani dışarıdaki insanları hepsini diyemiyorum ama var yani.
Evet. Vardır, vardır, var. Evet. Hazırlanmak lazım. Bir yerlere hazırlanmak lazım. Hani üniversiteye hazırlanıyorlar. LYS, LGS'ye hazırlanıyorlar. Hayat böyle hep bir hazırlanma. Hep dünyayı kurtarma derdindeyiz, değil mi?
Evet.
Yani hep sanki hiç ölmeyecekmiş gibi işte sınavlara hazırlanıyoruz lan. 10 sene, 15 sene, 20 sene okuyoruz. Okuyoruz. Evet. <laughs> Yani 15 sene okuyoruz dünya için, Allah için, ahiret için, ebedi bir yaşam için kaç sene okuyoruz ya? Kaç sene okuyoruz mu veya?
Yok.
Kaç kişimiz Kur'an-ı Kerim biliyor, değil mi?
Yok okuyan. Evet.
Kaç kişimiz medrese eğitimi, dini eğitimi, Allah Resulü'nün hayatını biliyor? Başka büyük insanlar var. Bazı büyük, hani büyük insanlar dediğim bizim yücelttiğimiz bazı insanlar var peygamberlerin dışında. İşte şairler, yazarlar, şunlar bunlar, büyük devasa adamlar, kurtarıcı gibi görünen adamlar var. Allah Resulü'nden daha üstün görülüyor mesela. Biz ebedi bir hayatımızın asıl meselesini ne kadar harcıyoruz, değil mi? Ne kadar veriyoruz? Dünyaya ne kadar veriyoruz? Dünyadakilere ne kadar değer veriyoruz? Ne kadar fazla değer veriyoruz dünyadakilere? Manevi değerlere ne kadar değer veriyoruz? Tartıyı koyup önüne, değil mi?
Evet.
Tartmak lazım. O teraziye koymak lazım. Dünya baktığın zaman hep ağırlıkta. Ne olacak halimiz?
Halimiz harap.
Patates mi?
Patates.
Evet, patates gibi Allah muhafaza, Allah imandan ayırmasın. Ayırmasın, değil mi?
Amin.
Bazen ben böyle söylüyorum. Bana diyorlar kardeşim, birisi yorum yapıyor. Diyor ki ya sen işine baksana, emlakçısın. Ben de ona diyorum sen işine bak <laughs> diyorum. Kardeşim yani ne diyeyim Ertuğrul ona ya? Ne diyeyim öyle insan?
Ya ne desen
Bana diyor işine baksana kardeşim, sen emlak sat diyor.
ama insanların görevi sadece yani yaptığı iş değil ki. Ama o yani zaten belli başlı her bireyin görevi. İslamiyet'i yaymak, yaşamak. Yani bunları hepimizin görevi.
Değil mi?
Yani ne mesleği ne olursa olsun baştaki meslek zaten meslek değil de yani baştaki yaşantımız, düzenimiz ona göre kurulması gerekiyor.
Aynen öyle. Onu yapmamız lazım. Yani her meslek grubu efendim bunu istismar etmeden, mesele o zaten.
Evet.
Şimdi istismar ediliyor tabii, biz ona da karşıyız. Yani insanların dini duygularıyla oynayıp işte paralarını alıyorlar, insanları kandırıyorlar. Aman bunlara dikkat edin. Biz sadece tebliğ amaçlı, bilgi amaçlı söylüyoruz bunları. Tebliğ, bilgi ve yaşamak istediklerimiz ve yaşatmak istediklerimiz emri bil maruf penceresinden bakarak Bunları bir menfaat karşılığında değil, sizden bir şey isteyerek değil. Ben geliyorum bu tarlaya, tarlanın artısını da eksisini de söylüyorum. Yalan söylüyorsam, geldiğinizde gördüğünüzde farklı bir şey çıkıyorsa tabii ki ben istismar etmiş olurum. Ama ben bu yeri geliyor tarlayı yerin dibine sokuyorum, değil mi?
Evet.
Sokmuyorum mu?
Evet.
Güzele güzel, çirkine çirkin diyoruz. Yani burada bir istismar söz konusu değil ama arada böyle tebliğ yapmak lazım. Hani vazife, Allah'ın verdiği vazife. Tabii eksiklerimiz, günahlarımız, hatalarımız çok ama emri bil maruf da Allah'ın bir emri. Bir şeye vesile olabilmek, güzel bir kelam söyleyebilmek, sadece amacımız bu. Menfaat değil. Güzel bir kelam, bir kelime belki bize başımıza think edecek. Aa, ben ne yapıyorum ya? Neredeyim? Nereye gidiyorum? Değil mi?
Evet.
Belki buna vesile olacak. Biz sizlerden bir şeyler öğreniyoruz. Güzel yorumlarınız, takipleriniz, beğenileriniz, temennileriniz. Sizlerden bir şey öğreniyoruz. Efendim hep böyle birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Evet, yine farklı konulara, mecralara girdik. <laughs> Yine artık bizi ne yaparlar, ne derler, ne düşünürler bilemiyorum. Yerimizi alttan, alt kısımdan gösteriyoruz. Çallara kadar. Bakın yukarıdaki ev. Oraya ceviz bahçesi yapmış. Güzel bir de böyle yüksek bir ev yapmış. Merdivenli böyle. Oh, mis gibi manzaraya karşı. Siz de bu tepe noktasına basit usul. Burası imarlı değil. Yani resmi bir imarı yok. Tarlalarda imar yok yani. Efendim böyle ayaklı, beton atmadan konteyner, muhtardan izin alarak bu şekilde belki bir konteyner, ufak bir konteyner konabilir. Efendim resmi, bunlar resmiyete tabi değildir. Bunu da söyleyeyim. Bilginiz olsun. Resmi olabilmesi için tarlalarda resmi izin olmuyor. Arsa köyün içerisinde imarlı olması lazım. Siz buraya ekip diktiğiniz için belki bir konteynere göz yumarlar. Muhtardan izin alarak bir konteynere göz yumarlar. Çünkü burada ekip dikeceksiniz, uğraşacaksınız. Nerede barınacaksınız? O yüzden bir barınma olarak görüp bir sıkıntı. Tabii bunu kimi beton atıyor, kimi büyük bir şey yapıyor falan filan. Onlar kesinlikle göze batar ve sıkıntı olur. Bu da sizin için sorun olabilir. O yüzden ufak bir kişinin, iki kişinin kalabileceği, değil mi?
Evet.
Günübirlik, 2 gün, 3 gün, 5 gün yazlık kullanım için diyelim. Bu şekilde gelip kullanmasında çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Evet, yerimiz burası değerli dostlar. Bugünlük bu kadar. Çeşme burası. Burada çeşme var. Yol burası. Tarlamız. Tarlamız bakın karşısı. Yerimiz orası. Hemen tarlamıza giderken 50 metre mesafede gelmeden burada bir akan bir çeşme. Yazın sonu su hala akıyor. Kısmen de olsa burada su ihtiyacı giderilebilir. Bakın buralar bile çamur olmuş sudan. Tarlamız da hemen şurası. Kadastrol yolu da burası. Araçla da geldik. Şurada çamur olduğu için şuraya getirmedik aracımızı da. Burada bu yol böyle devam ediyor. Köye 400-500 metre mesafesi var.
Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi, bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini.